Hanımlar beyler, Kod ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Emre. Bu dersimizde coroutine konusuna giriş yapıyoruz. E, bu coroutine'ler nedir? Coroutine'ler e, belli başlı e, işlevlerimizi e, yine istediğimiz zaman aralıklarında e, çalıştırmamızı sağlayan özel bir fonksiyon. Şimdi biz oyunumuzda bunu nasıl kullanacağız? Örnek bir şey, örnekli bir şekilde nasıl anlatacağız? Buna bakalım. Bu e, oyunumuzu hatırlıyorsunuz. Şimdi karakterim öldüğünde hemen tekrar geliyordu. Hani sıfır zaman kaybı. Şimdi biz bunun, biz bunun önüne geçeceğiz. Buna biz bir zaman belirleyeceğiz. O, o zamandan sonra karakterim spawn olacak. Şimdi karakterim nerede spawn oluyordu? Moment. İki türlü ölüm şekli vardı. Bir tanesi düştüğümüz zaman, bir tanesi de düşman bize saldırdığındaydı, hatırlarsınız. Şurası aynen respawn player. Şimdi coroutine'lerle ilgili bir özel fonksiyonumuz daha var. IEnumerator. Bunu yazıyoruz. Yanına yine fonksiyonumuzun ismini verelim. Delay olsun, gecikme diyelim. Kaydettim. Şimdi gördüğünüz gibi bize bir hata veriyor. Çünkü bunun içine en az bir satır bir koda ihtiyacımız var. Bu da yield return zaman e, geçmesini, belli bir zaman geçmesini istediğimiz için de burada yine özel bir e, kod var. New wait for seconds. Yani şu kadar süre bekle. Parantez açıp bir yazalım buna. Tamam. Şu an artık hata gitti gördüğünüz gibi. Şimdi nerede benim karakterim spawn oluyordu? Burada değil mi? Bunu alıyorum. Bunun altına yazıyorum. Şimdi bunun da bir yerde çalışması için şunu hatta şöyle yapalım. Burada nasıl oluyor? Düşman öldü diye yazımız yazıyor. Game object yok oluyor. Sonra ses çalıyor değil mi? Bunun altına yazabiliriz. Şimdi de buraya start coroutine yazıp parantez açıp yanına bunun içine çalışmasını istediğimiz enumerator e, türünde fonksiyon ismimizi yazıyoruz. Diyoruz ki delay, parantez aç kapa yaptık. Şimdi coroutine'daki basit mantık bu. İşlemler gerçekleşiyor. Satır satır iniyor. Daha sonra start coroutine diyor. Yani bu coroutine'i delay isimli metotlu coroutine'i başlat diyor. Hop buraya geliyor. Bir saniye bekliyor ve istediğimiz e, işlevi burada çalıştırıyor. Ancak normalde e, bu şekilde bu çalışır. Ancak biz bunu yaptığımızda çalışmayacak. Şimdi onun sebebini anlatacağım hemen.
Atlayalım aşağı. Gördüğünüz gibi bir saniyeden fazla oldu. Tekrar karakterim spawnlanmadı. Neden? Çünkü buradaki üstteki kodlardan önce, pardon, şuradaki start coroutine e, kodundan önce şu kod game object yok oluyor. Ve burada da e, sonrasında başka bir script'ten, hatırlarsınız Sound Manager script, şuradan e, şu sesi çalıyor. Ancak buraya ulaşamıyor. Neden? Çünkü bu bu kod bu script'in içinde. Ve bu script e, bu da e, bu script de bizim player game objemize bağlı olduğu için player game objemiz de bir önceki satırda burada destroy, yani kendini yok ettiği için artık buraya ulaşamıyor. Şimdi biz bunun önüne geçeceğiz. Tabii ki böyle olmaz. Şöyle geri alalım. Tamam. Orijinalimiz bu şekilde kaldı. Hatırlarsınız. Burada ne dedim az önce? Bu script farklı bir yerden eriştiği için bunu yapabiliyor. Biz de doğal olarak farklı bir script oluşturacağız. Şuradaki level manager'ın içine yapabiliriz bunu. Diyelim ki bu da delay script olsun. Yine açalım hemen. Update'i silelim. Şimdi hemen bir tane IEnumerator oluşturacağız yine. Ee, buna ne diyelim? Delay. Hmm, bunun ismi delay olmaz çünkü e, scriptimizin ismi o. Delay time olsun. Yine yield return new wait for seconds diyelim. Yine bir saniye olsun. Ona sonra bakarız. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Benim burada bu işlevi yapmam gerekiyor. O, o da neredeydi? Level Manager script'te. Yani şunu alıp buradan alalım. Şuraya yazacağız. Tabi bu başka bir script olduğu için bizim yine bunu tanım, tanımlamamız gerekiyor. Level Manager script burada. Hemen şunun tanımlı olduğu başka bir yeri bulalım. Şuradan Start'ın içine bunu yazıyorum. Bir de buraya şunu tabii ki yazmamız gerekiyor. Bunu da yazdık. Neredeydik? Delay. Evet. Tamam. Bir de bizim neye ihtiyacımız var tabii ki? Start. Start coroutine. Bunu da bir fonksiyonun içine yazacağız. Tabii bu public olmak zorunda. Farklı script'ten erişeceğimiz için. Public ne olsun bunun ismi? Void delay Delay, delay time olsun mu? Delay time'ımız var. Delay new time olsun. <coughs> Pardon. Delay new time içine de start coroutine deyip bunun içine de delay time isimli enumerator'ımızı koyuyoruz. Bunu buraya bu şekilde yazdık. Şimdi biz bunu bir yerde çağıracağız. Nerede çağırıyorduk? E, movement'ın içinde. Tabii ki önce yine ne yapmamız gerekiyor? O script'e erişmemiz gerekiyor. Delay deyip delay script diyeceğiz. Buraya gelip delay script eşittir game object nokta find. Neredeydi bu scriptimiz? Level manager'da mıydı? Sanırım oradaydı. Level manager nokta GetComponent delay. Scriptimizin adını yazdık. Tamam. Şimdi artık ben buraya gelip hatta bu sesten de sonra çalsın. İşlemi yapsın. Ne yazıyoruz burada? Delay script nokta delay new time. Bunun içinde de ne vardı hatırlarsınız. Start coroutine vardı. Şimdi çalıştıralım. Eğer bir hata yapmadıysak bir saniye sonra karakterimiz tekrar spawn olmalı. Evet. Bir hata yok. Buradan da atlarsam yine spawn oldu. Ama şu an gene e, birden spawnlanıyor. Onu da değiştirmemiz gerekiyor. O neredeydi? Collision'da olması lazım. Collision, evet. Respawn player. Şimdi bunu da buradan silelim. Bunu da hatta bunun altına yazalım. Burada da yine delay time, e, delay script'ine erişeceğiz. Neredeydi? Collision. Buraya da erişeceğiz. Movement delay script. Bunu da bunun altına ekleyelim. Şimdi tekrar delay script nokta delay new time dediğimizde düşman da bizi öldürdüğünde yine bir saniye bekleyip spawn olacak. İşte o sırada buraya mesela işte game over veya öldüm diye bir U I penceresi oluşturabiliriz. Onlar sonraki dersin konusu. Bir saniye bekleyip bir saniye bekleyip tekrar spawn oldu. Evet, coroutine e, yöntemimiz de böyle. Bir de e, şurayı ben düzenlemek istiyorum. Burası çok karıştı. E, sizin de böyle e, çalışmanızı tavsiye etmem. Şimdi buranın hepsinin klasörlerini oluşturalım biz. Öncelikle script yazalım. Script. Buraya şöyle scriptlerimizi atalım.
Daha temiz bir görüntü. Burada temiz bir çalışma alanı bize olsun. Daha sonra prefabs yazalım. Şuradaki şu ikincisini atalım şuraya. Bu sprite'ımız, sprite yazalım. Player sprite'ımızı buraya atalım. Bu da neydi bizim? Fizik, ee, ne diyelim? Physics olsun. Bunu da buraya atalım. Şimdi daha derli toplu oldu. Evet, bu derslik de bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, sormak istediğiniz konuları yorumlarda e, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Önümüzdeki derste tekrar e, görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.